Sevgili Orhanca Bilgilenme dostları, kanalımıza hoş geldiniz. Günlerce uğraşarak hazırladığım bu çalışmaları hiçbir maddi beklenti olmadan gönülden sizlerle paylaşıyorum. Kanalımın büyümesi ve kadim ilmin daha çok kişiye ulaşması için senden tek bir ricam var. Beğeni bırakman, yorum yazman ve abone olman. Çünkü her yorum, her beğeni bu emeği görünür kılıyor. Dualarımla, desteğinle yanımda olmanı dilerim. Yıldızın yüksek, yolun açık olsun. Sevgili dostlarım, Orhanca Bilgilenme kanalına hoş geldiniz. Terazi Burcu Ağustos iki bin yirmi beş, yirmi dört Eylül ve yirmi üç Ekim arası doğanlar için. Ebced kader sayınıza baktık, bin yüz yetmiş üç çıktı. Ayın esması Ya Hak, gerçeğin ta kendisi olan manasını taşıyor. Şanslı gününüz yirmi üç Ağustos, uğurlu sayılar üç, yedi, yirmi bir. Herkes seni denge burcu sanıyor ama ben biliyorum. İçinden ne çok fırtınalar geçiyor, ne çok kararsızlıkla giydirilmiş suskunluk. Bu ay Ebced diyor ki, terazinin terazisi artık dışarı değil içeri tartacak. Ağustos ayında senden kaçan bir hakikat geri dönüyor olabilir. Buna hazırlıklı ol. Sen artık kim ne der diye değil, ben ne hissediyor, hissediyorum diye bakacaksın. Hazırsan ruhunun terazisini birlikte kuralım. Ebced'e göre terazilerin gizli kader haritası gerçeği gören göz diyor. Ebced'e göre bin yüz yetmiş üç sayısı bu ay senin kader çizginde uykudan uyanma enerjisi taşıyor. Bu ne demek biliyor musun? Daha önce görmezden geldiğin, kabullenmek istemediğin bir durum artık gözünün önüne düşebilir. Ve senin vereceğin karar sadece bugünün değil, önündeki altı ayı da şekillendirecek. O yüzden bu ay kaçma değil, bakmayı dene. Ebced'in terazilere mesajı şu: gerçek seni üzmez, seni özgürleştirir. Gerçeğin üstüne git. Ebced'e göre terazilerin kısmet kapıları. Hak edilen dönüş.
Kısmet bu ay senin için geçmişten gelen bir adımla açılabilir. Bir özür, bir mesaj, belki de bir hal hatır bahanesiyle gelen biri ve senin kalbin o an karar verecek işte. Kapıyı açmalı mıyım? Ama dostum dikkat et. Bu ayın kısmeti ruhsal dengeyi bozan değil, tamamlayan biriyle gelir. Ebced'e göre ismi C, M veya E harfiyle başlayan biri ruhsal uyum taşıyor olabilir seninle. Terazilerin hayat amacı nedir diye baktık. Uyum değil gerçek çıktı. Senin hayat yolun hep orta yolu bulmak olmuş olabilir. Ama bu ay sana düşen şey neye evet diyorsan orada tüm kalbinle evet demek. Terazi burcu bu ay artık denge uğruna susmak zorunda değil. Terazilerin hayat amacı nedir diye Ebced'e sorduk. Uyum değil gerçek dedi. Senin hayat yolun hep orta yolu bulmak olmuş olabilir sevgili dostum. Ama bu ay sana düşen şey neye evet diyorsan orada tüm kalbinle evet demek. Terazi burcu bu ay artık denge uğruna susmak zorunda değil. Gerçek duygunu saklarsan kader yanlış yön çizer bu sefer. Hissettiğini söyle, karşındaki kırılırsa değil, sen eğilirsen zarar olur senin için. Ebced'e göre terazinin kalp kapılarına da baktık. Aşk mı, alışkanlık mı dedik. Evli olan teraziler için bu ay ilişkilerinin iç yüzüyle yüzleşme zamanı. Sırf düzen bozulmasın diye devam eden bir şey varsa bu ay duruş gerekebilir. Ama samimi bir bağ varsa o daha da derinleşecek. Bekarlar için ise on dokuz Ağustos sonrası gelen bir kişi kalbinde hafif bir titreme yaratabilir sevgili dostum. Ama senin kararın net olmalı. Aşk mı arıyorsun, oyalanacak bir kişi mi? Bunu kendine sor. Ve Ebced'e göre yön değişiminiz sessiz bir rüzgar diyor Ebced. Bu ay taşınmak, ev düzeni, ofis değişikliği gibi konularda içinden bir istek geçebilir. Ebced diyor ki senin ruhun yer değişimi değil, enerji değişimi istiyor. Yeni yer, yeni düzen seni ferahlatır. Ama önce içinden fazlalıkları atman gerekir sevgili dostum. Yön olarak güneybatı enerjisi senin için açılımlar taşıyor.
Ve bu ay ilk olarak bunu uyguluyoruz. Ebced sizin atalardan gelen enerjinize de baktı. Uyum zorluğu çıktı bunda. Soy zincirinde özellikle kadın figürlerinde görünen bir enerji var. Herkese uyum sağla, yeter ki sorun çıkmasın mantığı. Bu senin ruhuna yerleşmiş olabilir sevgili dostum. Ama bu ay kader diyor ki artık sorun çıkmasın diye kendini feda etme. Her pazartesi sabahı şu duayı kalpten oku. Sizin için hazırladım. Ey Hak olan Rabbim, bana hakkımı koruyacak sözler, vicdanımı susturmayacak cesaret ver. Her pazartesi sabahı bunu tekrar edin. Bu zinciri kıracaksınız. Ve sizin için şifa olan zikri hazırladık Allah'ın isimlerinden. Ya Hak yüz sekiz defa bunu zikredeceksiniz. Ne zaman zikredeceksiniz? Çarşamba gecesi karar almak istediğin bir günde ya da zikret. Niyetinde şöyle yap. Gerçeğe yaklaşayım, kendimden uzaklaşmayayım. Yolu açık, sözü net olayım. Ayrıca bu zikir seni kafa karışıklığından korur, netlik verir. Allah'ın ismi geçtiği için. Ve teraziler için kutsal gün dengenin gerçekle buluştuğu an olacak. yirmi üç Ağustos. yirmi üç Ağustos iki bin yirmi beş. Bugün senin için zihinsel ve duygusal denklik günü olacak. O gün sabahı aynaya bak ve şunu söyle. Bugün kimseyi memnun etmek için yaşamıyorum. Ruhumun razı olduğu her şey bana helaldir diyeceksin. Bu niyet seni ağırlaştıran tüm maskeleri düşürür. Sevgili dostum, sen bu ay yaşanabilir bir denge değil, gerçeğe dayanabilen bir kalp arıyorsun. Ve şunu unutma. Gerçek bazen dengesiz görünür ama huzur hep onun kucağındadır. Bu ay ruhun terazisini kendi içinde koruyor. Bu videoda duydukların sadece yıldızın değil, Ebced ilminin kadim harflerle çözdüğü kader yollarıdır. Ebced, isminin ve doğumunun ardındaki sırları açan İslami kökenli bin yıllık bir hesap ilmidir. Her burcun ebced değeri farklıdır. Her insanın kader kodu parmak izi gibidir. Lütfen emeğimin karşılığında abone olun, beğeni yapın. Sevgili kardeşim, yıldızın yüksek, yolun açık olsun.